Ekonomik toplama bilgisayarın oyun testlerine devam ediyoruz. G T A beşi yükledik. Epeyce uzun bir süreçti. Hızlı ve kısa geçelim. R X beş yüz elli ekran kartımız var. Ryzen beş iki bin altı yüz işlemcimiz. G T A beşte ise ayarlarımız bu şekilde. Yani high ayarlarda bin dokuz yüz yirmi bin seksen ve bazı özel ayarları kapatarak X dört modunda oynuyoruz. Şimdi F P S değerlerini görelim. Evet, G T A beşi high ayarlarda, yani yüksek grafik kalitesinde oynuyoruz. Görüntü kalitesi oldukça yüksek. Bakın arabadaki parlamalara kadar, gölgelere kadar her şeyimiz high ayarlarda. Bu bilgisayarın detaylı toplam videosu kanalda var. Tüm detayları oradan görebilirsiniz. Şimdi kız çocuğu için olduğu için içine dekor yaptık. Farklı dekorlarda kullanabilirsiniz.